Yıldırımdan korunma yine yangınla alakalı çok önemli bir konudur. Hem yangınla alakalıdır hem de tesisatı korumak için de çok önemlidir. E, iki tip yıldırımdan korunma tesisatı vardır. Bunlardan birincisi e, direkt tipi bildiğimiz işte e, bir binanın en üst noktasında bulunan e, bir yakalama ucuyla paratoner yakalama ucu diyoruz buna. E, bununla işte yıldırımı alıp o enerjiyi e, bina dışındaki ayrı bir hattan e, toprağa kadar indirip yine deşarj etme yöntemiyle yapılır. Bunu yaparken özellikle şu çok önemlidir. Ana toprak hattına yakın olmaması gerekir. Çünkü bu sefer ana toprak hattına yakın olursa, e, yani uygun şekilde hesaplanmamış olursa sizin deşarj ettiğiniz enerji topraklama hattından e, binanın toprak hattına e, yeniden şarj olabilir. Bu durumda sizin topraklama hattınız ciddi bir hasar görecektir. Aynı zamanda elektrik tesisatınız da çok ciddi hasar görecektir. Çok yüksek riskli bir konudur bu. O yüzden dikkatli planlamak lazım. Ayrıca daha geniş yüzeyi olan veya işte düşük mimari, yatay mimari projelerde de Faraday kafesi dediğimiz yangın e, paratoner sistemi kullanılır. Faraday kafesinde de e, tek bir direk yerine yayılmış şekilde bir örümcek ağı misali, yani bir şekilde e, hazırlanmış birçok küçük yakalama ucundan oluşan bir tesisat kurulur. Temel mantığı yine aynıdır. Yıldırımı herhangi bir yakalama ucu kapar. E, o tesisattan e, topraklama, toprak noktasına deşarj eder. Aslında temelde mantığı aynıdır. Sadece projesi biraz daha farklıdır. Bir de tabii onun testleri daha farklıdır. Yine her yıl e, bu yasal bir zorunluluktur. Düzenli olarak yıldırımdan korunma tesisat ölçümlerinizi de yaptırmanız lazım yetkili kurumlara. Burada yetkiliden kastım Elektrik Mühendisleri Odası'ndan yetkili kurumlara.